Sen beni mi izliyorsun kanka
Ben verdim iki tane de.
Sen verdin.
Discord'da?
Aa bak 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 adam buldum adam buldum bak bak bak.
Hayır hayır hayır.
Ali Ali bak bak.
Heh.
Ha.
Dur yerine çık oğlum.
Adam şey yapıyor bak.
Hı.
Baba bulundu da anladı. Öldürmeyin lan öldürmeyin bak.
Yerde kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
He.
Ha.
Nerede lan?
Ha burada burada.
Hı.
Öldürmeyin bırak ya bırak. <laughs>
Git lan buradan.
Al.
Bir tane mi Muhsin var lan?
Hadi bırakalım adamı. Gidelim.
Hadi hadi ekstra kadar.
Evet.
Ben şu adamı tutamadım daha zaten.
Ananı sikeyim.
Eee.
Adam mı? Adam mı?
Oha S C M Z var lan.
Biri öldü.
Öl.
Öleceğim. Sakin ol.
Amına kodumun oğlu.
Bu da injure oldu.
beş tane S N B vurdum ya.
Helal be.
Dedi gitti.
Müs- Müslüm Müslüm.
Müslim kim o?
Altta. Aynen.
Müslim, Müslimist mi?
Hı, evet.
Ya of.
Orospu çocuğunu al ya.
Var ya.
O adamı ben birkaç defa vurdum. Hepsi hile diye. Öldünüz o adamı, sonra ben vurdum o adamı. <clears throat>
Kanka.
Ben de
Hep böyle oldu.
Köpek gibi oynuyor bak.
Tek.
İçi.
Şurada koşu var. Adam burada. Öldü bir.
Çok iyi.
Eline sağlık.
ben zevk aldım. Temiz oynadık.
Hmm.
Clean.
We are clean.
Aynen. <laughs> Jose Maria.
Kaçtı, geri kaçtı içeri. İçeri geri kaçtı.
Ben tehlikedeyim, gelin.
Kaptana çıkacağım o zaman.
Öldü.
Koş, koşuyorum kanka.
Öldü.
Abi body'ye bitti. G G. Lobby temiz.
No, bir temiz ping on beş.
otuz iki.
Vallahi.
İyi. Tamam sormadım zaten. Aa!
Aha.
Ne?
Aha o da buldu. Like bırak ya. Lobby var ya tamam.
<laughs>
C M M en sağlam bu arada.
<laughs>
Eller yukarı. Eller yukarı. Eller yukarı.
Kanka gri madde var.
Kırmızıyı ver. Tüfeklerini at yere. Heh. Şimdi gidebilirsiniz hocam. İzin verdim.
Gel buraya. Kırmızımı ver.
Lütfen mesajıma bakar mısın?
Kırmızımı ver. Kırmızımı ver.
Hiç FiveM oynamadın mı?
<laughs> Şimdi gördüm amına koyayım. Kişi güzelmiştir.
Allah Allah. Dur.
Ee, Ya ben keşke gülüm millet.
Hadi daha çıkacağım. <laughs> Hadi hadi. Hadi.
Daha kapatacağım şimdi. Kapattım bile hatta. Geldim. Headshot yemedim.
Ölmedi. Ölmedi.
Nak olmuş. Arkadaşına bak. Arkadaş şurada bir yerde herhalde kanka. O tarafa doğru bak. Ya sağımda.
Görmüyorum.
Gireyim mi?
Sağımda üstte üstte. Şurada. Sağ üstte.
Tamam bakıyorum.
Tamam, üst, üstten tarayarak geliyorum.
Sana doğru geliyor.
Ali sana geliyor. Şurada sana doğru geliyor Ali.
Hı hı.
Adamın bombayla canını attım. Stun attım.
Tamam güzel kanka.
Koşuyor hala Ali'ye doğru.
Ölecek zaten.
Öldü.
Eline sağlık.
Tamam. Smoke at atıyorsun.
Bırak.
Toplandım. Termal de.
Adamlar çok sağ.
Lan ölmedi ya.
Burada burada.
Bana gel, Yusuf bana gel. Yusuf koş bana.
Yusuf Ali'ye gerek yapalım. Ondan sonra tekrar dağılalım haritaya.
Aynen geliyor.
Geliyormuş.
Geldi. Geldi.
Bunun arkasında.
Pushluyorum, pushluyorum.
Öldürdü Ali'yi.
Tamam.
Şurada.
Pushluyorum. Eğim kesme.
Ölmedi. Ananı sikeyim seni.
Kaçıyor. Arkaya kaçıyor kaptan sağdan.
Tamam da mermi basmam lazım.
Attım.
Neydi ki?
Sağ tarafa attım. Bro.
Stamina bitti. Öldü.
Eline sağlık.
Tam öldü. Helal. Bir şey olabilir lobi.
otuz iki yirmi sekiz bitti.
on yedi ping.
Bravo, bravo.
Gel gel.
Çok iyi. Çok iyi. Işık yaktım ki agrosu bende olsun.
Hı.
Burada öldü.
Tamam, çok güzel, çok güzel.
Güzel.
Sorry, bro, we are, we are talking Discord.
Sorry, bro, we are talking Discord. I forget uh, giving
I forget uh, give
One dead.
Sorry, I saw one.
for you.
How many did you see?
Yeah, minimum two
Yeah, minimum two people.
I saw one.
people. Minimum two people.
Minimum two people.
One dead. Biz konuşurken bizi icraattaydık.
Helal.
Biz saçımızı tararken adam şey yapıyor ya.
<laughs> Oh be sonunda ya. Bir tane kırmızı aldık.
Ha, neydi lan bu silahın adı?
Çok kayadasın sen. Ee,
Şurada. Bir hit attım.
Tamam.
Ben basacağım Rock biraz. Beni arkadan tut.
Yani kanka tek yemezsen elimizden geleni yaparım.
Öldü.
Diğerini öldürdüm abi.
Sik.
Öldü mü lan?
Tek değil.
H S yedi.
Öldü lan sen.
Ölmüş ama. Diğerini göremiyorum.
O biraz yukarıda abi.
Üstü üstü orta.
Hani kaldırdı.
Tam o boşlukta çukurda.
Öldü.
Bom- bomba fırlatın isterseniz.
Öldü.
Boostları almam lazım. Olmuyor böyle.
Evden ses geliyor ama bot mu adam mı bilmiyorum şöyle.
Kanka onu,
Üst
Sen direkt buraya gel.
o benim çok değil.
katta adam var. Öldü.
Tamam işte o. Kanka ben bir green'e gidiyorum. Tamam orada inşallah
Öldü.
Ağır ağır.
ölmem. Hayır.
Siktir.
Hayır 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 hayır.
Aa var mıymış?
Yeşilin sağından bir yerden atıyor sanki.
Ses var, ses var. Adam.
Bir dakika sana.
İnjur oldu.
Bak.
Nerede vurdum? Öldü.
Koşma sesi geliyor buraya.
Bir dakika mermi basmam lazım.
Arabanın orada biri.
Tamam.
Vurdum. İnjur mu oldu, öldü mü? Öldü.
Ölmüş o.
Öldü mü?
Odada iki, şu odada iki kişi var. İçerisindeki odada iki kişi var.
İşte bu cat olmayınca şey olmuyor ya.
Bir dakika. Bir dakika. iki üç kişi geliyor. Aa!
Geliyorum. Sana koşuyorum. Biraz yaşarsan.
Bana araştırıyorlar kanka, kırmızı evin dibinde.
Kanka koşuyorum.
üç kişiler.
Tamam. Şu an bir stamina.
Dur, görüyorum.
Bir bomba atın, bir şey yapın.
Tamam. Tamam. Bir, bir sikim yapamaz kanka, arkandayım. Bomba atarlarsa ölürsün ama. Gelip seni bitiremez.
Vallahi atıyorlar.
Bana sıkıyor lan.
Tamam. Tamam. İki kişiler low'um Ali. Ama artık kaptan rahatlamış olması lazım.
Burada birini görüyorum.
Red'in dibindeler hani. Ama şeyden patladım. Kaptanım öyle kolay değil. Ben arkana geldikten sonra yat, yatırmam seni ya.
Mask. Take it off. Trim off face. Yes, sir. Negative. Are you ugly? Completely opposite.
Görüşüm yok şu an.
Sana bir de şöyle smoke çekeceğim. Ali'nin oraya doğru kayabilirsin smoke'lardan.
Kanka termal M yüz on galiba.
Kaçtım.
S S işte kafaya dönmedi.
Oğlum.
Çok yedi benden. E, termal olabilir.
Termal mi oğlum bunlar?
T altı kanka, T altı kanka, T altı.
Evet evet. Göstermiyorlar. Onu da olmasını beklememiz lazım.
Ee, Painkiller bastı.
Mermi de basmam lazım.
Biri öldü.
Helalin var. Sol aşağı rush atıyorum öldü diye.
Biri aşağı koştu. De, aşağı atladı.
Ben ölebilirim ama yeleğimi patlatayım. Aa çok low. Sağa doğru pushluyor. Sağa doğru geliyor. Gelemiyor. Oo öldüm. Şeyde arkasındaydım. O eğimde kanka.
Hangi benim sağım mı solum mu ya?
Ah.
Doğru.
Yolun karşısına geçti.
Ka kanka şu Ali tahta var ya.
Yolun sağına geçti kulübeye doğru.
Tahtanın oradaki eğimde. Tahta rampanın arkasında. Aa orada gördün mü?
Şurada.
Biri önümde, evet, yakınımda baya.
Bu mermileri.
Mermim bitti bir de ya. Aldın onu ya.
Öldü.
Uy!
Bunlar bize ama.
Aa, çok pis ya.
Ben tek sandım adam içeride ya. İki kişi.
Sen birini öldürdün mü?
Yok.
Evet.
Yok yok, hayır hayır. Kafasından sektim, az kaldı.
Biri öldü.
Çok iyi.
Görmedim daha. yedi x'e varsan daha iyi. Ne? Oo. Heyecan yaptı o biraz.
İnşallah taramalın yoktur.
Oo.
<laughs>
Güzel.
<laughs> Çok iyiydi lan bu. <laughs> Aa, adam M yirmi dörtmüş. Ben şey sandım ya. O da e-
Yes.
Hangi? It's Fortnite.
İç içeyiz zaten.
Italian.
Geçiyor.
Bak çok yavaş.
tamam. Arkandayım. Atış yapabilirsiniz.
Kanka e, villaya girişte bakacağım.
Oo. Hadi lan. Helal lan. Helal lan. Çok güzeldi. İlkini attı tuttu. Arka tarafınıza ben bakıyorum. Sadece o adama olacak.
Şu otobüsün arkasında değil mi?
Evet.
Evet evet. Evet. Neydi attın ama ya.
Ha gördüm. Tam arka tarafında. Dur.
Aynen.
Aa!
Ne oluyor lan? Ali geldim.
Kanka şurada.
Ananı sikeyim. Headshot yedim ya.
Yapma.
Termal çekecek. Ya amına kodum direkt face shot attı ya.
Bro, he's here. Can you come help?
Yanlış da atlamam da atlamasam ölecek.
It's, it's injure. Injure, injure. Enemy here now.
Tamam ölmüş.
Be ya hiç duymadım mı sesi? Hiç gelmedi mi ses sana?
Ö- de-
Duymadım kanka hiç hiç. Bu benim kaderim. Kaderim bu benim face shot yemek. <laughs> Biliyor musun o şeyi?
La şey yap.
Adamın üstüne kahraman inişi yaptın amına koyayım.
Kanka.
Heh.
Hı.
Kontrolde beş saniye kaldı, yapamam.
Kesin bir şey çalacak.
Şu H dördü.
Heh.
Hayır, şu M dördü al bana rok.
Heh, bak M dördü çaldı. Konuşamadı. M dördü çaldı.
La sen verdin.
Görüyorsun değil mi? M dördü vermemek için konuşamamış.
Ne oldu?
<laughs> Kekeme taklidi yaptı az önce.
Ya.
<laughs>
<laughs> Hebele hebele.
Kaptan yapar yapar. Dün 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 kill kill çalıyordu biri.
Aha, aha pen, tuvaletin penceresinde Ekin gel. Buradan görürsün. P beş.
Termal olabilir ha bro.
Görmüyorum.
S C'si var.
Gördüm.
Ben duyuyorum adamı.
Öldü.
Öldü.
Ya abi.
Aa. Ya.
Neresi?
Karşı.
Adam burada bir yerde ya. Evet, önümde koşuyor. Bana atıyor.
Öldü.
Öldü beyefendi.
Ben...
Ben vurmadım mı?
Ben vurdum bir tanesini ama iki kişi miydi bir tane miydi?
Hmm.
Bir kişi. Sana A R'li var bir tane. A R elli yedi.
Evet, bana yakın bir arayla var.
Hmm.
Lütfen ölme ya.
Öleceğim.
Göremiyorum kanka.
Zırhım bitti.
Benim de sıfır. Topa bakıyorum. Topta bir yerde altta adam.
Aman kanka bota sıktırma ha. Düşürür seni bot şu an.
Biri öldü.
On.
Nice.
Ah. Koştum. Öldü bir.
Sağdan geliyor diğeri.
Bir tane daha var.
Lan lan mermim bitti. Mermim bitti. Ananı avradını sikeyim.
Öldü.
Oy.
Yakın bana, ayak sesini duyuyorum adamın. Öldü.
Öldü.
Kapat kapat. Bir daha aç. Bir daha kapat. Bir daha kapat. Aç kapıyı kanka, aç kapıyı.
Ben öbür tarafa döneyim mi ya?
Son değişim güzel.
Yani şu an nerede olduğumuz
Ön taraftan çıkmasınlar bu sefer.
önemi yok.
Geldi.
O siktir.
Ah nokladım ya.
O siktir.
Yedi benden ama. Kaç bence. Ya Kaç kaç kaç. Helal.
M yirmi dört arkadan bir yere.
Bana rush geliyor. Bana rush geliyor abi.
Kanka otele çok dikkat et ya. Üş.
Biri öldü.
Güzel.
Şurada biri.
Onu da yedim. O beni öldürer. Beni öldüremez, dikkat.
Güzel.
Yok.
Aslında. Çık spy'ına kaç
Çok
Adam boş adam amına. Bomboş adam. Ali şuna bak.
Al al ekran kaydı al ekran kaydı.
hoş kal.